Paranı al ama sonra derler ki geçti kardeşim, sen niye almadın zamanında?
Aldım ya.
Esselamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim sen Rus musun? Ha?
Niye de? Niye de?
Ne bileyim böyle bir Ruslara bir benzer bir tipin var da.
Hı hı.
Neydir ismi? Nasıl?
Vic-
Vic. Sadece Vic kısmını duydum.
Victor, Vic
Victor. Victor kardeşim nerelisin? Ya senin, senin ses tellerinde problem var herhalde.
biliyorum.
Neyse konuşamayacağız anladığım kadarıyla. Ulan stres olduk be. Sigaramız da yok.
Şimdi nasıl gelmek sesim?
Hah. Victor'um şimdi geldi ya. Sen Rusmuşsun zaten kardeşim.
Hı hı. Ben Rus olmak.
Oo güzel. Rus ailesini mi kuruyorsunuz burada yoksa?
Yok yok. Aile olmamak.
Tek başımayım diyorsun.
Hı hı.
O zaman Victor kardeşimin hemen bu şehrin fırsatlarından faydalanması için kampanyamı açıklıyorum. Dinliyor musun?
Dinlemek.
Biz Gezgin Şirketler Yönetim Kurulu Başkanı Pasha benim ismim. Ee, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı da Marco.
Hı
Tanıştırayım.
hı. Hı.
Ee, şimdi kardeşim biz insanların ferahı için, rahatlığı için bazı kampanyalar başlattık. Biliyorsun normal şartlarda bu ürünü topladın diyelim. Bunu işlemeye gideceksin, bir de satacaksın. Bunlar belirli bir süreçten geçiyor. Yani yaklaşık bir, bir buçuk iki saatlik bir süreç sonunda parayı elde ediyorsun ki kazandığın para da kara para olarak eline geçiyor. Yani bunu bir de bozdurma derdi var. Ama biz ne yapıyoruz? Topladığın haşhaşları uygun fiyattan senden satın alıyoruz. Yani işlemeyle satmayla uğraşmıyorsun. Bunun riski var. İşte gaspçısı var, hırsızı var, polisi var. Bunlarla da uğraşmıyorsun. Direkt topladığın gibi satıyorsun. Nasıl? Victor?
İyi iyi.
Satmak ister misin?
Ne ya? Bir daha anlatır mısın ya? Dinlemedim.
Oo Victor, <laughs> Victor sen burada değil misin ya?
Bir işim vardı da.
Ha, şu an dinliyor musun?
Dinliyorum dinliyorum.
Şimdi Victor kardeşim.
Hı, buyur.
Ee, biz şöyle bir kampanya başlattık. Haşhaş satın alıyoruz. Yani işlemeyle ve satışla uğraşmıyorsunuz. Kara parayla uğraşmıyorsunuz. Direkt haşhaşı bize satıyorsunuz. Biz nakit parayla size geri veriyoruz.
Hı hı.
Yani nakit para karşılığında haşhaşı satabiliyorsun.
Hı.
Alo?
Bilmemek ben şimdi. Ben bilmemek.
Nasıl? Tamam kardeşim. Sıkıntı yok. Anlamadın herhalde Türkçe konuştuğum için.
Bilmemek ben ya. Çok fazla bilmemek.
Tamam. Tamam. Türkçe Türkçe konuştuğumu anlamadın herhalde sen.
Türk.
Rusça Rusça anlatmamı ister misin?
Yes yes.
Rusça mı anlatayım, İngilizce mi anlatayım yani? İkisi de var bende çünkü.
Rus Rus.
Tamam. Jispor moştaqaşım rıştmo bıspırıştı bantarşa. Eşmor eşmorştı moştkaştra. Esmomerstin bo tırpoştırdoka. Murtiko stızborçbo. Viktor kardeşim niye gülüyorsun ya?
Ben gülmek gülmek.
E, Anlamıyor.
Sen boş vermek.
Rusçayı da mı anlamıyorsun yoksa?
Boş vermek, boş vermek. Anlamak anlamak ben.
Ha. Muş prıştı tımız tımım fırışta kast bu. İsmon mister bus trist bu. Prista kasti prima torso. Anladın mı?
Yes yes. Anlamak ben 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 gitmek acil.
<laughs> Tamam Viktor, görüşürüz.
Acil gitmek çıkmak.
Tamam görüşürüz. Viktor nereden gidiyor? <laughs> Anlamadım ki. O arabayı gömmüş, görüyor musun kurnazı?
Bende de var o ya.
Aha bir tane daha geldi. Bundan satın alacaktım bugün ya.
Kolay gelsin.
Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür. Hamdolsun siz.
İyi Allah'a şükür. İsmin nedir?
Aydın.
Aydın.
Aydın. Aa, Aydın diyorum. Aydın.
Aylin.
Yok yok. Iron. Iron.
Ha ayrı.
<laughs>
<laughs> Demir olan Ayrın yani.
Aynen.
Anladım. Şey, Spronk'un sponsorluğuyla mı?
Ne oldu?
Spronk sponsorluğu mu yapıyorsun?
Yok anlamadım da.
Arabanda Spronk Extreme diye bir içeceğin reklamı var ya.
Ee, yok ya. Sadece güzel desen olduğu için şey yaptım.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Siz hangi aileye mensupsunuz acaba? Ayrın Bey.
Ayrı e, şey e, Ayrı Holding.
Ares.
Hı hı.
Ha, Abdullah Bey'i çok severim ya gerçekten.
Hı, sağ olun.
E, kendisi çok kadim bir insandır. Çok severim kendisini.
Siz?
Biz sade vatandaşız. Gezgin Yönetim Kurulu Başkanıyım ben.
Ha.
E, Gezgin Gezgin Şirk Holding Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanıyım. Kardeşim de e, başkan yardımcısı.
Hı hı.
E, biz bazı kampanyalar oluşturuyoruz vatandaşın ferahı için. E, sizin ailenizden de birkaç tane kardeşimiz var.
Çok güzel.
Tanırız. Kerman'ı mesela çok iyi tanırım. Kerman'ı Kerman'ı biliyorsun.
Hı hı. Biliyorum biliyorum da tanıyorum.
Kerman sevdiğim bir kardeşimdir.
Ben zaten baş korumayım oranın.
Öyle mi?
Hı hı.
Aa, hiç tanışmadık ya seninle ayrı.
Aynen. Bir iki ay oluyor işte bu şehre geleli.
Ha. E sen iki ayda sağlam çocuksun. Hemen yükselmişsin bakıyorum baş korumalı.
<laughs> Sağ olun.
Nasıl oldu o iş ya? Torpil mi?
Yok ya, hiç kimse laf dinlemiyordu. Dedi Abdullah abi tamam hadi bundan sonra baş korumasın. Öyle gelişti.
E, sen bak da sen söz geçiriyorsun herkese.
Hı hı.
E, Ayrın kardeşim şimdi sen iki aydır buradasın. İyi bilirsin işleyişi. Şimdi burada e, haşhaşı topladın, işledin bir de sattın.
Hı hı.
Kaç tane işlemden geçiriyorsun?
Evet.
Üç tane işlemden geçiriyorsun.
Üç tane. Aynen.
E şimdi senin belirli bir miktar toplaman nereden baksan iki iki buçuk saat falan sürüyor. Öyle mi?
Aynen.
Ha, yani biz e, Gezgin Şirketler Grubu olarak bu süreci kısaltıyoruz. Sadece toplayarak insanların nakit paraya sahip olmasını sağlıyoruz. Ahmet vardı sizden. Ahmet bir de. Yeni gelmiş kardeşimiz herhalde değil mi? Onu da biliyor.
Ha, aynen.
Ahmet'e de çok satmışlığım vardır yani. Çok satın almış satın almışımdır ondan.
Hmm.
Gerçi kendisi bir ara abi bana kara parayla verebiliyor musun falan dedi ama kara parayla da veririz yani.
Hı hı.
Siz herhalde vergi ödüyorsunuz holdinge.
E, a- ödüyoruz ancak e, Abdullah abi e, şeyde bankayla anlaşmalı olduğu için dövizleri yüzde elli beşten yani miktarına göre mesela bazen yüzde altmış beş, bazen yüzde elli, bazen yüzde elli beş öyle bozuyor.
Hmm, anladım. Yani mesela buradan topladığın haşhaş var ya, istersen direkt sana nakit olarak doksan dolar, kara para olarak istersen de yüz elli dolar karşılığında eee, satın alabilirim, bilgin olsun.
Hı hı. Hmm. Tanesi mi?
E tabi tanesi.
Anladım.
Çok iyi bir fırsat değil mi sence?
İyi bir fırsat da yani ne bileyim insan kendi yaptığı emek yani daha iyi oluyor ya.
E, uğraşacaksın da bir ton. Hayrın kardeşim şimdi oraya git buraya git. Başka işlerim vardır onları yapamazsın sırf şu parayı kazanacağım diye.
<laughs>
Zaten vergi ödemek ayrı bir dert. Anladın mı?
Ya zaten bizde şu anda hiç para sıkıntısı yok. E, neredeyse bak ben en az on milyon verdim holdinge. on milyon ödedim.
Nereden topladın o kadar ya?
E, ge- gece gündüz ben saat beşlere kadar para kastım.
Hay maşallah ya hay maşallah. Görüyor musun Marco, bize de böyle bir kardeş lazım ya.
Bakın şu anda otuz yedinci turum.
otuz yedi mi?
Hı hı.
Haşhaşta mı?
Aynen.
Abi boş durmayalım kardeş, biz de kaçalım ya. Hayrın, çok memnun oldum. Aynı yoldayız. Tekrar karşılaşırız.
Hı hı. İnşallah.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.